Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars kart açılış videosuyla sizlerleyim. Değil mi oğlum?
Evet. Hı.
Evet arkadaşlar.
Bak bir şey diyeceğim arkadaşlar, bir şey göstereceğim. Bakın ucunda kart sıçramış.
Göster bakalım. Ha, ama daha çıkmamış. Evet arkadaşlar, gittik sizler için 7.
Sıçramış.
ve 8. ikisi bir arada özel seri kutusunu bulduk. Bunlar da orijinal seriden arkadaşlar. Orijinal seri kartları bunlar. Bakalım içinden neler çıkacak.
Ben açabilir miyim?
Biz de hiç açmadık. Merak ediyoruz. İçinden neler çıkacağını sizlerle göreceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle sizlere kutuyu biraz göstereyim.
Ben açayım mı? Ben açacağım. Ben.
Üzerinde dikkat özel kart çıkabilir yazıyor. 7. ve 8. özel seri ikisi bir arada Brawl Stars kartları. Orijinal seri arkadaşlar. Bunlar daha önce açtığımız serinin devamı.
Açayım mı?
7. ve 8. seri olarak çıkmış. İçinden neler çıkacak? Acaba Colette var mı bilmiyorum. Burayı yırttım.
Kolet mi? Kolet.
Buradan mı dökelim?
Kolet yok.
Yok, Colette yok.
Colette yoktur bence de ama nasıl bir kart çıkacak çok merak ediyorum. Toplamda yine 150 adet arkadaşlar. Yani 150 paket çıkacak. 450 tane kart yapıyor. 450 karttan bakalım bize hangileri çıkacak.
Ben açarım.
Ben açacağım, ben açacağım.
Belki Joker de çıkar.
Ya ben açacağım.
Şurada aç.
Ben açacağım baba.
Tamam, bu sefer abla. Geçen sefer sen açtın çünkü.
Ya ben hiç açmadım.
Bant var, bantı çek.
Ben çıkayım abla.
Tamam, hadi abla döksün bakalım.
Aç. Ben dökeyim ya bunu da.
Yavaş, dağılmasın.
Ama açılmıyor.
Aşağıdan dök. Uuu, dağıttınız.
Dal. Aa, içinde daha var mı?
Evet.
Al içinde oradakileri de al ya, buraya koy.
Evet arkadaşlar, 7. ve 8. özel seri böyle. Üzerinde Crow ve Sprout var.
Açacağım ben.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üzerinde şey yazıyor. Özel kartları 1'den 01'e 1'den 61'e kadar, normal kartları da 651'den 800'e kadar tamamla. Joker'deki hediyeyi kazan. Bizde o kadar çok kart var ki hiç de tamamlayamadık.
Aa bakın arkadaşlar nasıl çıktı baba. Ha.
Hep çünkü aynı kart çıkıyor.
Bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar ne kadar güzel değil mi?
Arkadaşlar normal kıyafetleri çıkıyor burada. Şöyle göstereyim.
Merhaba.
Kıyafetleri var. Rockabilly var. Ondan sonra
Size çok değişik bir şey göstereceğim. Bak.
Barley'nin kostümü var. Yine Barley'nin ikinci kıyafeti var. Kart şekilleri böyle biraz daha fokuslanmış gibi. Değişik bir şekli var.
Bravo değil mi?
7. ve 8. özel seri arkadaş bunlar. Arkadaşlar bakalım neler çıkacak.
Aa baba dörtlü kart çıktı arkadaşlar. Baba bir şey diyeceğim.
Oo, bunlar özel kart galiba.
Senin bak şapkası var. Okul
Evet.
Dörtlü kart çıktı.
şapkası. Allah.
Arkadaşlar İkra'ya şöyle gördüğünüz gibi dörtlü kart çıktı.
Abla bak Nita'nın okul şapkası var.
Dörtlü kartın içinde Spike, Barley, Frank ve Nita var. Koala Nita var.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Kıyafetlerin isimleri yazıyor burada. Bakalım, devam ediyoruz. Evet.
Arkadaşlar bu arada bana Crow çıktı.
Mavi kutudan.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Nita'nın bu kutuda okul şapkası var.
Evet, Nita'nın burada şapkası var. Acaba bir şey mi bir ima ediyorlar. Evet arkadaşlar, burada ikinci ikili kart olarak çıktı. Gale ve Max'i bir araya getirmiş. Colt ve Pam'i bir araya getirmiş. Burada da Surge'ü normal kıyafet olduğunu söylüyor. Yani default kıyafet.
Vay canına.
Bull ve Tara aynı anda çıktı.
Ay canına ya.
Ne çıktı?
Ba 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 ba.
Evet, açmaya devam ediyoruz. Muhammed Selim açıyor. Ben açıyorum ve İkra açıyor arkadaşlar. Son hızıyla. Aa, Mecha Bo çıktı.
Mika bol mu bakayım?
Aha, bak bu.
Ha.
Baba sana ben yeni hiç çıkmamıştı bak.
Özel kartlar.
Ama bu.
Aa, bu Jesse hiç çıkmamıştı, Red Dragon Jesse.
Aa, sen ne çıktı? Bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar, burada da yine normal kartların çıkmasına devam ediyor. Ne oldu?
B'nin yenisi çıktı.
Hani bakayım?
Dörtlü kartta.
Ya baba bakamıyorum ben.
Bakayım. Bak burada. B.
Bir tamam.
Evet. Açalım, başka neler çıkacak.
Baba yardım et, açamıyorum.
Carl çıktı. Dörtlü kart çıktı arkadaşlar bana da.
Bana hiç dörtlü kart çıkmayacak. Dedim ne çıktı? Sör çıktı.
Search mü çıktı?
Dörtlü kartta sör çıktı. Bay bay.
Evet. El Brown, El Primo çıktı.
Vay.
Night Witch, Mortis ve Coach.
Bakacağım ya.
Coach Dynamike çıktı.
Ya baba. Ablamın göstermiyor.
Oğlum şaka yapıyordur. Göstermiyorsa. Aa, Crow'un farklı bir hali.
Ya dur. Bakın.
Bana ne var? İyi, çok kötü. Ay benim önümde kalmadı ya.
Burada bir tane daha dörtlü kart çıktı arkadaşlar.
O Kur'an'a 8 bit.
Korona 8 bit mi? <laughs> Virüs 8 bite Korona 8 bit diyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Aynı şey.
Virüs 8 bit. Kahraman.
Aa sen ne dedin virüs 8 bit diye?
Bak gördün mü? Kahraman Bibi çıktı, gördün mü? Ben çok seviyorum bu kıyafeti.
Bak kahraman Bibi Korona 8 biti öldürüyor.
Oo, özel kart çıktı arkadaşlar. Silver Shelly. Bu daha önce hiç yoktu.
Ben yapacağım.
Arkadaşlar özel kart çıktı. İşte görüyorsunuz 7. ve 8. özel serinin özel kartı Silver Shelly.
Baba baba.
Arkadaşlar gösteriyorum burada. 41 numarada Gümüş Shelly çıktı burada.
Bu arada arkadaşlar gerçekten Brawl Stars'a gümüş şeyler gelecekmiş, karakterler, kostümü.
Evet geldi, altını gördüm ben.
Gümüş mesela El Primo gelecekmiş.
Baba.
Gümüş ve altın olarak var.
Baba bir şey diyeceğim.
Aldın mı?
Yok, almadım ama gördüm.
Ne kadar da kaç elmas?
Baba bir şey diyeceğim.
Hatırlamıyorum.
El Primo'yu ben sana gösterdim. 10 elmastı.
Evet, El Primo vardı.
Bir şey diyeceğim baba. Ben bunu duvarıma yapıştırabilir miyim?
Tamam, al yapıştır hadi.
Hayır.
Bakalım başka özel seri çıkar ya. Özel kart çıkar.
Al bakalım onları.
Özel kart çıktıkça merak edeceğiz. Bir tane daha çıktı mı diyecektim. Hayır, çıkmamış. Sokak Savaşçısı Tara çıktı. Shelly çıktı.
Bana gümüş El Primo çıkarsa o da benim.
Dilara bak, özel kart.
Aa bakayım neden nasıl bir şey?
Gümüş Shelly.
Wow.
Poşetleri aşağı atıyorsun Muhammed Selim.
Havalı.
Evet.
Piper'la Dynamike.
Aa özel kart dediği bu. O zaman ben de bu özel kartı seri gibi bir şey yapıyorum.
Evet, özel kartın da 1'den 61'e kadar dizin diyor.
Ya.
Beraber onların
Evet, özel kartta da öyle yazıyor.
Çünkü öyle bir amaç vardır
mi?
What?
yani.
Evet.
Ben de koleksiyon
O zaman onun
Silver
yapacağım.
sonunda da bir hediye falan veriyordur Kadir.
koleksiyonu ha, ikimiz aynı anda. Silver koleksiyonu.
Hı.
Tamam. Bak bende search vardı ya. Hani Freelance search. Onu koyarız.
Aa bende de çıktı Kadir, bende de çıktı.
Ne çıktı sende?
Altın.
Oha!
Altın ne? Aa, bana da çıktı.
Primo.
Golden El Primo.
Aa!
Ha? Gold.
Ya verin bakacağım.
Gold El Primo arkadaşlar, özel kart.
Al ikisi.
Ah.
Arkadaşlar bu kutunun da şey eğlencesi var.
Biz bunları biriktireceğiz.
Özel kart bulma eğlencesi.
Özel kart çıktı mı? Aynen, özel
<laughs>
Al Shelly'yi.
kart çıkacak mı arkadaşlar? Özel kart iki tane
Tamam.
Bu değil.
bulduk.
Arkadaşlar biz Muhammed Selim'le karar aldık demin. Biz bunların koleksiyonunu yapacağız.
Ama bir şey diyeceğim. Bir tane El Primo'yu at iki tane oldu.
Koleksiyon defterine yapıştırabilirsin.
Yok ki kaybolmuş.
Hayır kaybolmadı kanka.
Annen saklamış.
Ha anne ya.
Koleksiyonuna devam et bence.
Milyonlarca şey buldum sen gel.
Milyonlarca.
Tamam, duruyor kartlar. Hepsi duruyor.
Kaç yüz milyon?
Aa.
Getirirsin koleksiyon defterini tamamlar, tekrardan tanıtırız arkadaşlar.
100 milyon.
Aa bana da bir çıktı o.
Bir de arkadaşlar şöyle dörtlü kartlar var.
Evet arkadaşlar, bu kutuyu, bu özel seriyi sizler için çok zor bulduk. Bulur bulmaz da aldık. Bu yüzden emeğimize saygı olarak sadece sizden
Bakayım ya benim sokma.
Ama çok fazla El Primo çıkıyor.
like bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar, bu videoyu izleyen
Aa ikili kart da var.
Evet.
çok fazla insan var.
Bu da ikili kart.
Ama abone olmuyorsunuz.
Üçlü kart, dörtlü kart.
Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ol butonu aşağıda. Abone olursanız bizlere destek olmuş olursunuz.
Anne bu arada bak.
Sizleri çok seviyorum. Çok yüksek beğeni bekliyorum. Çünkü 6.
Abi dur bir.
seriye çok güzel beğeni geldi arkadaşlar.
Nasıl geliyor? Baba.
Gelsin oğlum, bir şey olmaz.
Ha.
6. seriye çok güzel beğeni geldi. Bu videoya da çok güzel beğeni bekliyorum. Lütfen beğeni atmayı unutmayın diyorum.
Abla ben de milyonlarca yıldır o defteri arıyordum ya.
Ne çıktı biliyor musun?
Milyonlarca yıldır.
Altın bu.
Vay,
Bak.
Buradan İkra'nın 5A sınıf
milyonlarca. Tarih.
Baba bak.
arkadaşlarına selam yolluyoruz.
Evet, İkra'nın 5A sınıf arkadaşlarına selam gönderdik.
Evet. Aa kral.
Muhammed Selim'in de ana sınıfı D sınıfına buradan selamlar yolladık.
Aa.
Evet, arkadaşlarınıza selam söylemek isterseniz Dilara ablanıza mail atın. O maillerde okuruz. Arkadaşlarınıza selam söylemiş olursunuz arkadaşlar.
Evet. Evet. Ama günüm sana gümüş El Primo çıktı. Kesinlikle.
Böylelikle hem sizin adınız okunmuş olur hem arkadaşlarınızın adı okunmuş olur.
Evet.
Mektuplarınızı da bekliyoruz. Bize mail atabilirsiniz.
Mektuplarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Açıklama bölümüne Dilara ablanızın iletişim mail adresini yazacağım.
Abla.
Oraya mail gönderebilirsiniz.
Gale'ı al gel.
Evet. 7 ve 8. seri birlikte geldiği için herhalde direkt artık 9.
Dur abla babaya göster o yüzlüyü.
seriye geçerler.
Ver babaya göstereyim yüzlüyü.
Arkadaşlar bu da kırmızı renkli kart kullanmayı tercih etmişler bu seride. Kırmızı tonlarda, kırmızı turuncu
Baba bak.
Bu arada baba bak şey olanları Brawl Pass olanları böyle renkli yapmışlar.
tonlarda.
Renklerini değişik yapmışlar Brawl Pass'ta.
Baba bir şey diyeceğim. Hatırlıyor.
Söyle.
Egehan Kan izlemiştim. Duvarı böyleydi. Aha. Abla bir de.
Hep El Primo Gold çıkıyor bana ya.
Gene mi çıktı?
Değil mi? Anne.
Hep bana onlar çıktı.
Bana çıkmıyor.
<laughs> Ne bak İkra.
Anne bak.
Sürekli Gold El Primo
Anne.
Neyse bunlar yedekte dursun.
çıkıyor bana.
Anne.
Bana bir tane çıktı şimdiye kadar. İkra sana hiç özel seri çıkmadı herhalde değil mi? Çıktı mı?
Evet bana hiç çıkmadı.
Bana çıktı bak Gale.
Aha! Gold El Primo. Bu ne ya? Bunları mı biriktireceğiz?
Baba bak.
Paso Gold El Primo.
O özel değil oğlum. Özel kart
Ama
El Primo'yu da
üstünde yazıyor.
bir tane o şey olan farklıydı.
bir tane şeyi çıktı.
Gümüş olan. Şey.
Üzerinde özel kart yazıyor. Bak böyle.
Baba bir şey diyeceğim. Ne güzel işte.
Bak arkadaşlar burasında özel kart yazıyor.
Baba bir indir be. Bak ne güzel işte. Hiç çıkmamıştı. Hani. Hiç çıkmamıştı, ne güzel. Ama
Evet, bakalım başka neler çıkacak. Arkadaşlar açtıklarımızı buraya koyuyoruz. Şu an Dilara ablanız da bize katıldı. 4 kişi birden kart açılışı yapıyoruz.
Mia da orada patisini yalıyor.
Sizler için. Mia da orada bizi izliyor.
Aa, ben bunu koronanın simgesi 8 bit olarak
ama şey.
Bir tane daha Gold Primo çıktı.
kullanıyorum.
Baba bir tane de şey şeli.
Gold El Primo. Tamam, o çıkmıştı zaten. Gümüş şeyi.
Bak anne bak bak.
Ama ondan bir tane çıkmıştı. İkinci oldu.
Evet, şimdi ikincisi.
Şansıma küsem ya, bana çıktı.
Özel kartlardan sadece bu ikisi mi var ya? Başka özel kart yok mu?
Ya özel kart nasıl parlıyor ekranda?
Ha.
Evet.
Özel kart.
Kendini belli ediyor yani.
Evet arkadaşlar, 9. seri artık ne zaman çıkar bilmiyorum.
Sen gerçekten de altın.
7 ve 8. seri böyle ortak bir şekilde çıktı.
Çıkmadı hiçbir şey.
Biz de hemen gittik aldık. Şu an internette daha bulamıyor olabilirsiniz. Ne zaman internete çık düşer bilmiyorum.
Bu orijinal.
Evet, bunlar orijinal seriler.
Kutusundan da belli.
Kutularından, kartların kalınlığından ve böyle oval oluşundan belli.
Ama ayıp etmişler ve eski Spike'ı koymuşlar arkadaşlar.
Bakayım.
Yeni Spike'ı çizmekle dert etmemişler.
Hadi bakayım.
Yenisini artık 9.'da. Evet, Rico çıktı.
Acaba 9 ve 10 yapacaklar mı? 10'da arkadaşlar 10.
Bak kutuyu atma buraya.
seride yani her kutuya özel bir şey mi koyacaklar 10 diye?
Al.
10 oldu diye.
Evet, Crow, Max ve dörtlü kart çıktı arkadaşlar.
Amanım ya Rabbim.
Bunda dörtlü kart olayı var.
Yeni Surge çıktı.
Bir de şey var.
Surge'ün inşallah gümüş hali çıkar. Değil mi baba? Baksana gümüş hali.
Gold var, gümüş var. Acaba başka var mı?
Ama başka karakterinki var mı?
Başka ne var?
Ben onu merak ediyorum.
Açayım bakalım. Gümüş Surge çıkacak mı?
Sadece ikisiyle özel seri biriktirilmez ki. 61 tane özel seri var diyor.
Tak tak mama.
2 tane.
Arkadaşlar 7 ve 8. seri hakkında sizlerden bolca yorum bekliyorum. Çok merak ediyorum bu kartlar hakkında ne yorumlar yapacaksınız. Çünkü 7 ve 8'i bir araya getirmişler. Hani 7.'yi ayrı 8.'yi ayrı almak durumunda kalmadık. Ha, olsa alırdık ama direkt 7 ve 8.'yi niye böyle bir şey yaptılar bilmiyorum.
Yorulmuşlar herhalde kartlar.
Yorulmuşlar mı artık, başka bir sebebim var bilmiyorum ama bu kartlar çıktığı gibi de satılıyor yani. Niye böyle bir şey yapıyorlar?
Ben de anlamadım niye ayrı ayrı yapmadılar da. Acaba değişiklik olsun diye.
Yani farklılık olsun diye yapmış olabilirler.
Arkadaşlar bende PCG Shelly var.
Evet, hala açılmadık kartlar var.
Babam.
Muhammed Selim açılmadık kartları topluyor. Evet, Road Rage Carl çıktı.
Hani bakayım.
Popcorn Rico çıktı bak.
Popcorn.
Aa.
Ah.
Anne hep altına El Primo çıkıyor.
Ama baba hep şeyin Crow'un farklı duruşları çıkıyor, farkında mısın?
Bakayım.
Evet, Crow'un duruşları farklı çıkmış.
Arkadaşlar bakın. Bir böyle çıktı, bir böyle çıktı.
Aynen. Niye öyle yapmışlar acaba? Biraz farklılık katmışlar ama bir tane çıktı o Crow'dan da. Aa, bana da çıktı. Tam dedim çıktı.
Ne? Hangi?
Tam öyle dedim Crow var mı
Ha.
Ya baba bana çok ses çıkıyor ya.
diye, o anda çıktı. Ne çıkıyor?
Şundan.
Ne yapayım oğlum, ondan çok koymuşlar demek ki. Bak bana da çıktı.
Ha.
Acayip şey koymuşlar.
Bana da çıkıyormuş.
Barley'i çok koymuşlar.
Acaba bu bir işaret mi?
Aa, bir tane daha Golden Primo çıktı.
Arkadaşlar neden bu yılda Rosa'ya kostüm gelmiyor?
Ama şuna bak.
Evet, Supercell duy bizi.
Ama şuna bak ya.
Ne yapabiliriz ya?
Rosa'ya kostüm gelsin.
Aa bak. Normal klasik 8 bit.
Hı, hayır klasik değil bu.
Değil mi?
Doktor 8 bit. Ana bak.
Mecha Paladin Surge arkadaşlar. Mecha Paladin Surge çıktı. Şuradan görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bunu görmemiştim.
Ne?
Bu çıktı.
Mega Paladin?
Mecha Paladin Surge. Bende var.
O ne? Hem. Aa, Mega.
Ama onu alma. Ben yukarıda duvarımdan sana veririm.
Evet arkadaşlar, bu seride Colette'i bekliyordum 7'de ama erken çıkardılar.
O taşlı vereceğim.
Colette'i sanırım 9. seride çıkaracaklar. Bakalım Colette nasıl olacak?
Ama bak normal şöyle.
Henüz Colette'e ulaşamadım. Umarım bu hafta içinde Colette'e ulaşırım.
Ama çöpte.
Colette'i de alırız.
Aa, Şeli
Colette'le ilgili detaylı bir video çekeceğim zaten. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Bu videolara büyük ilgi gösteriyorsunuz.
Ha ama ilerideki bunu alsana, hiç çıkmamıştı o.
15.000, 17.000, 20.000 gibi izlenmelere ulaşıyor.
Onu kendine yerine koy.
Ama kanala abone olmuyorsunuz. Abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim.
Ne? Ha bak şurada kuyruk
Siz
Lütfen abone olun.
görüyorum.
ne kadar abone olursanız o kadar kart açabiliyoruz.
Evet.
Baba.
O yüzden arkadaşlar lütfen izlediğiniz kişiler, özellikle izleyenler abone olmuyorlar.
Ben şurada kuyruk görüyorum ben. Benim küçük hani.
Çok fazla izlememiz var. Lütfen izleyenler siz de abone olursanız çok mutlu oluruz. Emeğimize saygı gösterirseniz seviniriz.
Evet, bizler sizin için bu kartları gidip buluyoruz. Sizler de eğer emeğimizin karşılığı bir beğeni atar ve abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar lütfen. Abone ol butonu aşağıda. Sadece bir basacağız. O kadarcık. 2 saniyenizi almaz.
Bak abla bir de eski Piper.
Abone ol butonuna tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz, o kadar.
Bak şuna bak, eski Piper.
Aa, öyle mi?
Dur ben kartların içine de alıp kart arayacağım.
Bakalım bu videoya kaç beğeni gelecek? Sizden çok yüksek beğeni bekliyorum arkadaşlar.
Hop bul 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 bul.
Böyle çok yüksek bir beğeni bekliyorum. Heyecanla bekleyen arkadaşlar var bu kart açılışını.
Hemen açacağım. Hemen açacağım. Nerede? Şurada. Ha valla daha iki tane var.
Evet arkadaşlar, 7. ve 8. serinin açılışında son kartlara geldik. Bakalım neler kalmış. Mecha Paladin ve bu çıktı. Oha, daha var mı? Varmış daha. Dur açalım o zaman.
Ahmet Galo, Ahmet Yü.
Evet. Böyle ikili kart var. Golden şeklinde var arkadaşlar. Uuu, bir sürüymüş.
Var mı?
Tamam hadi aç.
O bir sürü var lan.
Hı. Evet arkadaşlar, 7. ve 8. seri hakkında sizlerden yorum bekliyorum.
Ben açayım.
Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Açılışın hemen hemen sonuna geldik. Klasik 8 bit, Rico ve Bo çıktı. Bu kartlarda farklılık, evet.
Ha Gümüş Primo.
Bu kartlarda farklılık Golden, El Primo ve Gümüş Shelly gibi kartlar çıktı. Kanalımıza abone olmayı...
Dur bekle. Karta dalıp bakayım.
Tam bitirelim artık. Başka kalmadı.
Bulup, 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 bulup.
Evet arkadaşlar, Muhammed Selim şımarıklık yapıyor. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkesten önce sizin için 7. ve 8. seriyi bulduk ve çıkarttık. Kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.